Arkadaşlar merhabalar. K P S S adaylarıyla Türkiye coğrafyasında deneme çözümlerine devam ediyoruz. Bugün yine yer şekilleri konusuyla ilgili beş harika soru hazırladık. Farklı noktalardan beş soru çözeceğiz ve bu şekilde yer şekilleriyle ilgili kısmı tamamlayacağız. Bundan sonraki videolarımızda ise iklim, bitki örtüsü, toprak, nüfus, ekonomik coğrafya gibi diğer alanlarla ilgili çalışmalarımıza aynen planlamamızda yaptığımız gibi devam edeceğiz. Arkadaşlar Türkiye yer şekilleri malumunuz sınavda en çok soru getiren konu başlığımız. Dolayısıyla bu konuya çok önem vereceğiz. Bu konuyla ilgili dağılış haritaları hazırlamaya çalışacağız. Harita bizim için çok önemli. Hatta mümkünse çalışma odamızın kenarına şöyle elliye yetmiş veya yetmişe bir ebatlarında haritalar oluyor. Duvar haritaları. Bunlardan mutlaka alalım. Bir tahta kalemi edinelim ve bunun üzerine zaman zaman bu mekansal dağılışları, yani akarsu, dağ, ova, plato, göl gibi mekansal dağılışları işaretleyelim, çizelim, onu tekrar silelim, yeniden çizelim. Çünkü bu format sorularımız çok sık gelmiş. Dağılış konusu bizim için çok önemli. Biz de soru çözümlerinde harita sorularına önem vereceğiz. Harita sorusu için ayrıca ekstra sadece Türkiye haritaları üzerinden bir soru kampı da yapacağız. Ama yine de biz harita çalışmamıza dikkat diyoruz. Şimdi arkadaşlar birinci sorumuz. Evet, zaman zaman karşımıza gelen bir nokta. Kıyı tipleri, körfezler, e, burunlar, çıkıntılar, girintiler, koylar, bunlarla ilgili zaman zaman sorularımız çıkmış. Biz de böyle bir soruya yer verelim ve bu sayede de Türkiye'deki şöyle önemli kıyı tiplerini, bazı önemli körfezleri de burada bir tekrarlamış olalım. Arkadaşlar Edremit Körfezi'nden yola çıktık. Bakın çıkış noktamız Ege kıyılarındaki Edremit Körfezi. Akdeniz'in doğusundaki İskenderun Körfezi'ne doğru gideceğiz. Bu seyahatimizde sırasıyla hangi kıyı tiplerini göreceğiz? Öncelikle Ege kıyılarından geçeceğimiz için arkadaşlar Ege kıyıları, bakın Ege kıyıları enine kıyı tipine örnektir diyoruz. Çünkü bu kıyılarımızda dağlar kıyı çizgisine dik uzanıyor. Dağların dik uzandığı yerlerde girinti ve çıkıntısı çok fazla olan koylar, körfezler, burunlar, yarımadalar bakımından çok zengin olan bir kıyı tipi oluşmuş ve biz de bunu ne yaptık? Enine kıyı tipi olarak isimlendirdik. Sonra devam ediyoruz yolumuza. Bakın güzergahta ilerlerken şurası Muğla yöresi arkadaşlar. Muğla yöresine geldiğimizde burada bazı akarsuların ağız kısımlarının denizdeki bir yükselme, karadaki bir çökme neticesinde deniz suyu işgaline uğradığı kıyılar var. Bu kıyı tipinin de özel ismine ne diyoruz? Riya tipi kıyı diyoruz. İstanbul ve Çanakkale boğazlarından sonra Muğla yöresinde de Riya kıyı tipini gördük ve bu şekilde bakın iki seçenek üzerinden yolumuza devam ediyoruz. Sonra Akdeniz'in batısında Teke yöresinin tam güney kıyıları, bakın işaretlediğim bu alanda yine kıyıda yaşanan bir çökme, sıra dağların arasını suların doldurmasıyla oluşan Ada ve yarım adalar şeklinde beliren özel bir kıyı tipimiz var. Neresi? Dalmaçya tipi kıyı. Evet, üçüncü noktada Dalmaçya'yı da bulduk. Ve ondan sonra yolumuza Akdeniz'in kıyıya paralel uzanan sıra dağlarıyla, yani boyuna kıyı tipiyle devam ederek seyahatimizi tamamlıyoruz. Türkiye'de görülen önemli kıyı tipleri bu dört tanesidir arkadaşlar. Unutmayalım. Kuzey ve güney kıyılarımız genel olarak boyuna kıyılar. Batı kıyılarımız enine kıyılar. İstanbul ve Çanakkale boğazlarımız Riya kıyı tipine örnektir. Bir de Antalya'nın batısında Kaş Finike arası, Kaş Kalkan bölgesi olan kısımda da Dalmaçya kıyı tipini gördük. Şimdi bunların dışında arkadaşlar bir limanlı kıyı tipi ifadesi geçebilir. Özellikle Marmara Denizi kıyılarında limanlı kıyı tipi örnekleri çoktur. Bakın şöyle yapalım. Kalemi değiştirdik. Şu bölgede L yazıyorum. Limanlı kıyı tipi örnekleri var. Küçük Büyükçekmece göllerinin olduğu kıyılar, alçak sığ kıyılar, bu bir. İkincisi, ülkemizin güneyinde Akdeniz sahillerinde yine özel bir kıyı tipi, sorularda bazen isimleri kullanılıyor arkadaşlar. Kalanklı kıyı deniyor. Akdeniz kıyılarında göreceğiz ama yaygın bir şekilde değil. Yine noktasal olarak bir yer işaretleyelim. Özellikle Taşeli Platosu'nun doğusuna doğru olan şu bölge, Göksu Nehri'nin havzası olan kısımda bu kıyı tipini göreceğiz. Burada kalanklı kıyı tipinde kanyon vadilerin su altında kalması. Anahtar kelime bu. Kanyon vadi, karstik arazi, kıyı tipi vurgusu yapıyorsa cevapta kalanklı kıyı ifadesini göreceğiz. Bir de ülkemizde evet tartışmalı bir nokta, Haliçli kıyı diye bir ifade soruldu. Geçtiğimiz yıllarda Ö S Y M bunu ülkemizde var olarak kabul etti. Ama aslında çok da net bir yerde ifade edemedi. İstanbul Boğazı, Marmara kıyılarında Haliç oluşumlarının olabileceğini ifade edip biraz yüzeysel de geçtiler. Burası biraz soru işareti, hala bu şekilde devam ediyor. M E B kaynaklarında da artık Haliçli kıyıları pek kullanmıyorlar. Herhalde ters düştüklerinden mi nedir? Kaynaklardan da bu şekilde kaldırdılar. İkinci sorumuza geçiyoruz. Birinci soruda kıyı tiplerimizle ilgili bir genel değerlendirme yaptık. Verilen seçeneklerden hangisi Türkiye'de yer şekillerinin ekonomi üzerinde, bakın dikkat, ekonomi üzerinde olumsuz etkisine örnek gösterilemez? Olumsuz örnek değildir. Bakalım. Kuzey-güney yönlü karayolu yapım maliyeti yüksek. Maliyetin yüksek olması olumsuz bir durum arkadaşlar. Dağ sıralarını aşmamız lazım. Geçitlere ihtiyacımız var. İleride yine geçitlerle ilgili, sadece geçitlerle ilgili kısa videolar oluşturacağız. Doğu Anadolu'da akarsuların enerji potansiyeli yüksek. Enerji potansiyelinin yüksek olması bizim elektrik üretimi açısından bir avantajımız. Dolayısıyla burayı olumsuz bir sonuç olarak değerlendirmeyelim. Cevabımız B seçeneği olacak. Bakın, engebe demiryolunun gelişimini engellemiş. Engebeli arazi tarım alanlarını daraltmış. Dağların kıyıya paralel ve yakın olması limanların hinterlandını daraltıp İç kısımlarla ulaşımını engelleyip oraların gelişmemesi üzerinde etkili olmuştur dedik. Bunlardan sadece enerji potansiyelini olumlu bir etki olarak alabiliriz. Burada bir örnek daha verelim arkadaşlar. Yükselti ve engebenin olumlu etkisine ÖSYM'nin farklı yıllarda gelen bir sorusunda bir de şu vardı. Enerji dışında dağcılık ve kış turizm potansiyelinin yüksek olması. Bu da ülkemizdeki dağların yüksek engebeli olmasının olumlu katkısı, ekonomiye olumlu katkısı diye değerlendireceğiz. Turizm, enerji. Bu iki noktada olumlu ama tarım alanı, ulaşım ve benzeri konularda olumsuz etkisi devam ediyor. Peki üç numaralı sorudayım. Evet sevgili arkadaşlar, üç numaralı soru göl tipleri ve eşleme sorusu. Klasik bir soru. Her zaman gelebilir, gelmiş, gelecek bir sorudur. O yüzden burada mutlaka göllerle ilgili bu tip çalışmaları çok sık yapalım. Birbirimize de arada böyle farklı ortamlarda çay içerken, sohbet ederken, K P S S arkadaşları çalışırken birbirimize mutlaka biraz soru cevap yapalım. Öyle gündemle ilgili çok fazla geyiklere takılmayalım. Sosyal medyada çok fazla geyiklere takılmayalım. Bu son süreçte zihnimizi çok fazla gereksiz şeylerle dağıtmayalım. Bunun yerine birbirimize Tortum Gölü ne gölü diye soralım. Evet, çok keyifli bir muhabbet olmayacak belki ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Öğrenmenin başka yolu da yok. Şimdi burada göl ve oluşum türü doğru eşlemesi. Bakın soru köküne dikkat arkadaşlar. Burada çok yanlış yapıyoruz. Yukarıda artı eksi doğru yanlış şeklinde kodluyoruz ama aşağıda yanlış seçeneği işaretleyebiliyoruz. Soru köküne lütfen dikkat diyoruz. Şimdi göl ve gölün oluşum türü eşlemelerinden doğruya bakalım. Tortum Gölü, Tortum, Sera, Abant, Yedi Göller. Bunlar Karadeniz bölgesi sınırları içerisinde kalan ve heyelan set gölü olarak ifade edeceğimiz göllerdir. Volkanik kavramı yanlış. Ne olacak? Doğrusu heyelan set gölü olacak. O zaman bire eksi koyduk. İznik Gölü. İznik Gölü Bursa'da, Güney Marmara'da önemli bir göl. Büyük göllerimizden birisi Alüvyan Set Gölü. Yanlış. Ne diyoruz arkadaşlar? İznik Gölü Güney Marmara'da fay kuşağı üzerinde oluşmuş tektonik kökenli bir göldür. Durusu Gölü, diğer adı Terkos Gölü. Terkos Gölü Marmara'nın kuzeyinde Karadeniz kıyısında oluşmuş bir kıyı set gölüdür. Yani bir lagün gölüdür. Bunu doğru olarak işaretledik. Evet, yedi göller. Yedi göller, Abant Gölü, Tortum Gölü, Sera Gölü, Borabay Gölü. Bunların hepsi Karadeniz coğrafyasında heyelan sonucu oluşan set gölleridir. Buna da artı dedik. Cevabımızı üç ve dört olarak işaretliyoruz. Türkiye'deki göller konusu önemli. Çok fazla soru getiriyor. iki bin yirmi iki yılında da karstik göl örneğini sormuşlardı. Cevap Hafik Gölü. dört numaralı soruya ilerliyorum. Ve yine harita üzerinde bir görselimiz, bir dağılış sorumuz var. Harita üzerinde üç tane akarsuyu kollarıyla, havzasıyla beraber bize sunmuş. Şimdi biz bunlarla ilgili kısa değerlendirmeler yapacağız. Sadece soruyu çözüp bırakmayalım. Arkadaşlar haritada verilen akarsularımızdan birincisi ülkemizin batısına, kuzey batısına doğru bakın iç kısımlardan kaynağını Ankara Eskişehir çevresinden alan, buradan kuzeye doğru yol alan ve Karadeniz'e dökülen nehrimiz. Neydi birinci nehrimiz? Sakarya Nehri. Birinciye Sakarya ifadesini işaretliyoruz. İki seçeneği eledik. Hemen bir yorum yapalım. Önemli kollarından birisi Eskişehir'den katılan Porsuk Çayı'dır. Ülkemizin ilk barajlarının inşa edildiği akarsulardan birisidir Sakarya Nehri. Artı döküldüğü yerde bir delta oluşturmuş ama bir alüvyon birikimi yapmış. Fakat bu alüvyon birikimi bir Çukurova gibi, bir Bafra deltası gibi çok fazla ileriye çıkamamış. Yani biraz daha şöyle kalmış, bakın şöyle biraz daha şu şekilde kalmış. Yani Bafra Ovası'ndaki gibi şöyle bir tam delta üçgeni yapamamış. Neden böyle olmuş dersek, ülkemizin batısında Karadeniz'den Akdeniz'e doğru gelişen akıntı sistemleri bu kıyılarda alüvyon birikimini, bu alüvyonların ileriye doğru gelişimini engellemiştir. Bu da bilgi olarak kenarda dursun. İkinci akarsuyumuz, evet, ülkemizin kendi sınırları içinde doğan ve denize ulaşan en uzun akarsuyudur. Yakın tarihlerde direkt şu şekilde soru gelmiş. Kızılırmak Nehri ile ilgili hangisi doğru değildir? Bakın direkt Kızılırmak. Kızılırmak Nehri'ni iyi tanıyacağız. Kendi sınırlarımız içindeki en uzun akarsuyumuz olacaktır. Evet ve buradan da direkt zaten cevabı yakalamış olduk. Yeşilırmak da karışmasın. O biraz daha şöyle bir kısımda yer alıyor Yeşilırmak. Şimdi bakın burada da şunu bilelim. Sivas Kızıldağ'dan kaynağını alıyor. İç Anadolu bölgesinde geniş bir yay çiziyor. Özellikle uzun yayla ve Bozok platolarının oluşumunda etkili. Dikkat! Bakın akarsuları söyleyip geçmeyelim. Havzasındaki önemli özellikleri de vurgulayalım. Kızılırmak uzun yayla Bozok platolarının oluşumunda, şekillenmesinde etkili. Ayrıca denize döküldüğü son kısımda Türkiye'nin önemli deltalarından birini oluşturmuş Bafra Deltası. Çarşamba, Yeşilırmak, Bafra, Kızılırmak Deltası. Son bir bilgi daha paylaşıyoruz. Sevgili arkadaşlar, Kızılırmak'ın özellikle şu, bakın şurada biraz ince bir şekilde çizmeye çalıştım. Bu kısımda Çorum, Amasya çevresine doğru denk geliyor. Bu kısımları özellikle pirinç tarımının yoğun olarak yapıldığı yerlerdir. Yani Kızılırmak Havzası Türkiye'de pirinç üretim yerlerinden biridir. Evet, ama bunun için geriye doğru, yani Kayseri, Sivas yöresine gelmeyeceğiz. Biraz daha böyle alçak kıyıya daha yakın, daha sıcak ovaların olduğu kısma gideceğiz. Şu kısımları da bizim pirinç tarımı yapabildiğimiz yerlerdir. Üçüncü ve son akarsuyumuz Torosların sularını Akdeniz'e ulaştıran Göksu Nehri'dir. Döküldüğü yerde yine bir delta oluşturmuş. Deltasının ismi de Silifke Deltası olacaktır. Silifke Deltası. Karstik bir arazi, aynı zamanda Göksu Nehri önemli kanyon vadi oluşum örneğini de bize sunan bir nehirdir. Kanyon vadi, karstik arazi ve döküldüğü yerde oluşturduğu delta ovası Silifke'yi unutmayalım. Geçiyorum son sorumuza.
Arkadaşlar beşinci sorumuz Türkiye'de en geniş alan kaplayan yer şekli olarak dağlardan olsun. Ülkemizin dağları ile ilgili şöyle bir genel tekrar yapmış olalım bu soru üzerinde. Şimdi kuzey ve güneydeki sıra dağlarımız, yani Karadeniz bölgesi ile Akdeniz'deki Toros sıra dağlarımız kırılmayla oluştu. Yanlış. Neyle oluştu? Kıvrılmayla oluştu. Kıvrım sıra dağlarımız. Güncel buzullar, bugün var olan buzullar çoğunlukla ülkenin doğusundaki dağlar üzerindedir. Evet, doğru cevabımız işte bu. Türkiye'deki bugün buzulları gördüğümüz önemli dağlarımıza Ağrı Dağı'nı yazacağız. Bir. Hakkari'deki Buzul Cilo Dağları'nı yazacağız. Kaçkar Dağları'nı yazacağız. Yine Doğu Anadolu bölgesi içindeki volkanik kütle olarak Süphan Dağı'nı yazacağız. Bunlar ülkemizde güncel buzul örneklerini sınırlı alanlarda da olsa görebileceğimiz mekanlardır. Peki nedir bu dağların hepsinin ortak özelliği? Hepsi volkanik mi? Hayır. Ama hepsi yükseltisi fazla olan dört bin metreye ulaşan ya da aşan yüksek zirvelerimizdir. Türkiye'de yükseltinin artması sıcaklığın azalmasıyla beraber hem kalıcı karların görülmesine hem de buzulların varlığına sebep oluyor. Ülkenin batısında çok sayıda volkanik dağ yok, doğusunda var. Yükselti batıdan doğuya doğru tersi yönde olması lazım. Yanlış. Ülkemizin en yüksek zirvesi neresidir arkadaşlar? Ağrı Dağı'dır. Peki Ağrı Dağı oluşum bakımından kıvrım mı, volkanik mi? Volkanik, evet, volkanik dağ. Volkanik dağımız en yüksek zirvemize sahip olan dağımızdır. Dikkat edelim. En yüksek zirve Ağrı Dağı, volkanik oluşum. Kıvrım dağları içerisinde en yüksek zirvemiz ise Hakkari Dağları üzerinde yer alıyor. Uludoruk Tepesi, Buzul, Cilo, Sat Dağları üzerindeki zirvelerde yükselti artıyor. Sevgili arkadaşlar, bu şekilde bir beş soru daha çözdük. Farklı noktalara değindik. Akarsuya baktık, dağlara baktık, Karslı'ya baktık, göllere baktık ve Türkiye yer şekillerini şöyle bir toparlamaya çalıştık. Abone olmayı, beğeni yapmayı, arkadaşlarımızla da paylaşmayı unutmayalım. Yeni çalışmamızda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.